Ne yapıyor acaba? Tuvaletini yaptı. Böyle oturdu anne.
Hı.
Tuvaletini yaptı. Buraya kazıyor. Duvara kazıyor.
Çok temiz ya beyefendi.
Bak ayaklarını.
Ayaklarını temizledin mi oradan çıkarken?
Hiç umurunda mı hiç?
He? Kaçtı.
Evet arkadaşlar. Günaydınlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Süheyla'nın çok çok isteyip, hatırlıyorsun anne, aldırdığı bisikleti ve hiç binmediği bisikletini depodan çıkarmaya gideceğiz.
Hı hı. Evet.
Hatırlıyorsun değil mi? Aldırdığı hiç binmedi. Bir kere mi iki kere mi ne bindi.
Aynen, aynen, aynen. Evet.
Aynısını basket topunda da yaptı bana. Basket topu aldırdı. Çok istiyorum dedi. Hadi sana demedi, bana dedi. Gittim basket topu aldım. Şurada iki kere yere vurmamıştır.
Evet.
Gidelim mahzenimize.
Gidelim.
Bu konu hakkında düşüncelerin ne peki? Kızıyor musun ona?
Hayır.
Niye?
Evet.
Heh, evet yani.
Sana değil ona. Çünkü aldırıyor sonra yok. Gerisi yok.
Ben de dedim ki madem öyle ben çıkarayım bunu anne, tamam mı?
Ha.
Hem spor olsun hem de dedim Süheyla abi belki heveslenir. Işığımızı açalım.
Evet. Ben oraya girmeyeceğim.
Sen girmeyeceksin. Sen anne, bura benimmiş. Haberim yok.
Öyle miymiş?
4, 8, 10 tane lastik var burada.
Evet, orası sadece babanla sana ait. Nerede sizin döküntünüz varsa orada.
10 tane lastik var kız burada. Abo, bir de depolar. Bekle ben gel, geliyor.
Ah, Nurettin'in oraya kafası değmesi arkadaşlar cennete düşmüş gibi oluyor da oraya girince.
Ben bayılıyorum buraya ya.
Süheyla'nın kabus yeri burası. Hiç sevmiyor burayı.
Ya bisiklet zor sığıyor. Allah.
Evet. Yalnız o çok tozlu ve kirlidir.
Tozu boş ver. Lastiklerin haline bak.
Yani bir senedir, iki senedir binilmediği için.
La ön lastiğin haline bak.
Patlak falan değildir ha?
Vallahi hiç bilmiyorum. Pompayla hava basayım ben buna.
Ha.
Bir de tozunu alayım, bir bakalım ne olacak. Da sanmıyorum patlak olduğunu. En fazla çürümüştür.
Hmm.
Şimdi
Çürümüş müdür lastikleri?
çürümüştür. Evet.
E ne olacak o zaman?
Bakacağım yarılmadıysa, patlamadıysa yani. Hava bastıkta ah sonra yürür. Ama onlar çürüdüyse yeni lastik.
Ha.
Sürmek istediği zaman yeni lastik. Çekil şimdi.
Sen bunu bence karşı kapıyı aç, aşağıki kapıyı oradan çıkar dışarı yere değmeden.
Yok, çıkarırım ben bunu yere değmeden. Sen burayı kapat.
Bir saniye kapıyı kapatayım ki Süheyla korkulu rüya görmesin.
Hı hı.
Örümcek falan girip de orada.
Çekil lan, çekil lan.
Lan gidi lan.
Gofret nereye?
Anne bu bakmayı.
Evet, çünkü ağır bir bisiklet. Bu arada arkadaşlar Süheyla'nın bacakları zor uzanıyordu bunu aldığımızda. Belki o yüzden bilmemiştir ha.
Bilmiyorum da nasıl kapıyı açtım gördün mü?
Gördüm.
Aha. Ecel Faruk yok. Nerede bu?
Geziyordur. Nerede olacak?
Bu bisikletin ayağı yok mu? Bisikletin ayağı yok.
Bilmem. Ha yok. Sporcu bisikleti bu.
Arkadaşlar.
Dışarı bu arada buz gibi arkadaşlar. Bu Antalya yaz gelmiyor.
O kalsın. Ben bunu bir devireyim.
Ha.
Yoksa arkası üstüne düşer.
Heh, geldi. Geldi yakışıklı.
Kapıyı.
Ha, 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 tamam tamam sakin. Şunu bir sev, şunu bir sev. Yoksa gofreti sevecek.
Çekil.
Gofreti gördü.
Buraya bak. Popuşunu yerim popuşunu. Aşırı burnunu yedim köpeğe. Dur mama vereyim sana. Arkadaşlar günlük bu aktiviteler her gün var. Bisiklet hariç. Kalk gofrete mama ver. Arkasa mama ver, su ver.
Bu arada arkasının yüzü gözükmüyor.
Gene tüylendi kız.
Çünkü arkası ben biraz rahatsızdım. Bakan olmadı. Garibimin tüyleri uzamış gene. Arkasını ayda bir kere gözünün önünün tüyünü açılması gerekiyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar bisikleti çıkardık. Hani hava bastın, hani temizledin.
Ha.
Annem soğuğa çıkamadığı için evet tripod vardı, onu bulacağım.
Ha.
Arabayı buraya sokup burada şişireceğim. Evet.
İyi hadi bakalım.
O bölüme geçiyoruz.
Kolay gelsin sana o zaman.
Hadi abi teşekkürler. Vallahi araba zor çalıştı, bu nasıl soğuktur ya. Bu nasıl soğuktur arkadaşlar. Ben bayağı bir şey bilmiyorum. Bisikleti getiriyorum hemen. Aa geldim arkadaşlar. Çekil çekil çekil.
Arkadaşlar bisiklet ne demiri deniyor la ona? Ayakta durmak için demir olmadığı için yapmadım. Pompamızı çıkaracağız. Çok zor. Şimdi bakalım siboplarımız hangisinde? Aa, siboplar dolmuş ki. Gel. İnşallah bu şişiriyordur arkadaşlar. Şişiriyor diye geldim ama çok soğuk. Hadi bakalım. O kadar mı? Biraz. Tamamdır arkadaşlar. Bu şişirmiyor. Havayı buradan çıkarmamız lazım. Kendimi boşamadı. Güzel. Sıra ön tekerde. Aa. Arkadaşlar. Hemen şişirip geliyorum. Şöyle yanınıza geleceğim. İnşallah biliyoruzdur. Aa, çalışmıyor.
Ama ön tekeri çalıştı. Ulan pompa bozuldu. Vıy, pompa bozuldu. Pompa bozuldu. Arkadaşlar, tüm şansımızı burada kullanmış olmalıyız. Arka tekeri şişirdim, ön tekerde pompa bozuldu. Birazcık daha uğraş. Arkadaş, ne bozuldu ki bu? Allah Allah. Kapı kapalı. Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Pompayı bozdum. Eve götüreyim, belki uğraşırım, çalıştırabilirsem. Ön tekeri de şişiririm, sizlerle gezeriz. Kafama GoPro'yu takarım. Ama şu anlık pompa bozuldu. Bakacağız bir çaresine. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Videolarımı beğenmeyi unutmayın.